Ya.
Evet arkadaşlar, hakiki tulum peyniri. Bu şekilde orijinal deriye basılmış. Bu kaç ay duruyor acaba hocam? Soğuk hava deposunda öncelikle duruyor değil mi?
Bu soğuk havada değil. Bu genelde mağaralarda bekliyor dışarıda.
Kilosu ne kadar?
65 lira.
Keçi değil mi o?
Keçi.
Mağaralarda mı duruyor?
Bunu dağlarda mağaralara koyarlar.
Karaman'dan mı gelme bu?
Bu sene Karaman'dan getiriyorlar da başka yerlerden de geliyor yani bunlar.
Geliyor.
Yöre yöre.
Erzincan'dan geliyor.
Erzincan, Erzurum, Sivas, Kayseri.
Hangi bölgenin şeyi güzel abi? Her bölgenin kendi
Değişiyor. Her sene farklı farklı oluyor.
farklı.
Farklılık gösteriyor.
Evet. Acaba kaç ay kalıyor bu olgunlaşmak için?
Orijinalinde 1,5 sene bunun.
Mağarada. He?
Orijinalinde 1-1,5 sene.
1-1,5 yıl mağarada mı kalıyor bu?
Mağarada kalıyor. Ondan sonra soğuk havalara iniyor.
Basıldıktan sonra. Soğuk havaya iniyor.
Orada da işte zamanı geldi mi geliyor.
Sonra da bu şekilde satışa sürülüyor.
Hazır hale geliyor. Çiğ sütten yapılıyor.
Nasıl?
Çiğ sütten yapılıyor. Kaynamış sütten değil.
Çiğ sütten mi yapılıyor?
Bu kendi kendine dura dura pişiyor.
Dura dura pişiyor, sonra mayalanıyor.
Ha, kendi kendine.
Daha sonra bu şekilde de vücut, herhangi bir mikrop da kalmıyor uzun süre kaldığı için.
Yok zaten yapısı bakteri.
Doğru, yapısı da bakteri. Mayalanma oluyor.
Hı.
Zararlı mikroorganizmalar da ölüyor.
Aynen. Zaten penisilin görevi görüyor ki şu anda.
Penisilin aynen öyle. O zaman bu Covid döneminde bol bol tüketmek lazım bundan.
Bir nevi.
Vücudu bakterilere karşı korumak lazım.
Penisilin görevi görüyor işte.
Aynen, penisilin de zaten ilk olarak peynirden bulundu.
Peynirden yapılıyor.
Dünyada keşfedildi. Peynirin üzerindeki küflerden elde edilmiş.
Bir dakika geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımız tulum peynire işlem yapıyor. Deriyi tamamen kazıdıktan sonra kendisinden de bilgi alacağız. Evet.
Küfü de var üstünde zaten.
Penisilin burada.
Korkmadan yiyebilirsin.
Sen bunu bu şekilde kazıyacaksın. Daha sonra dilim dilim mi?
Daha sonra isteğe göre kese kese vereceğiz.
He, isteğe göre.
Ha?
Nerede muhafaza edeceksin? Dışarıda herhangi bir şey olmuyor. Şu an havalar soğuk zaten.
Biz genelde dolaba koymayı tercih ediyoruz.
Yine dolapta mı dilimleyeceksin?
Ha? Dilim dilim. El vurmasınlar diye.
Tabii. Hijyenik dursun.
Ha?
Kilosu ne kadar hocam bunun?
Şu an 65 lira.
65 kilosu 65 TL. Bir şey değil. 2 yıl emek. Değil mi?
Ha? Aynen.
Ormanda, soğuk hava deposunda durması, yine deriye basılması. Bu arada keçi mi bu deri?
Keçi.
Keçi.
Bu şekilde kazıyorsun. Dilim dilim veriyorsun. Vatandaş da içinden çıkarıp yiyor bunu.
Yok, biz çıkartıyoruz onu veriyoruz.
<coughs> He, hazır halde.
Kesip hazır halde. Direkt sofraya.
Direkt sofraya. Nasıl talep oluyor mu?
Var.
Bunu yiyen sürekli istiyor mu?
Bunun müşterisi ayrı zaten.
Sürekli müşterisi var bunun.
Bunun sabit müşterisi var.
Şekil abi.
Zaten bir yiyen bir daha muhakkak.
Kim Şekil Ağa? Çok mu seviyorsun kardeşim?
Aynen, çok güzel.
Ne yapılıyor bunun böreği, sıkması?
Börekte, kahvaltıda.
Onlar o pahalı olur mu?
Kahvaltıda.
Kahvaltıda kullanılıyor genellikle.
Kahvaltıda da kullanılıyor.
Yine pahalı gelir.
Değil mi dayıcım?
Abi onu herkes yiyemez onu.
Yok, evde ya. Ne yapacaksın evde?
Yiyemez onu, pahalı gelir. Sıkma mıkma olur mu? Yazık.
Tamam, karıştır sıkmayı.
Ama ayrı lezzeti oluyor onda yok.
Dayıcım ayrı lezzet olur yani.
Tabii canım, o ayrı.
Öbürkünden 3 tane yiyorsan bundan bir tane ye.
Çok çok yapmazsın.
Çok yapma ama ya.
Yok, bunun özelliği zaten sıcak olmaması, serin kalması.
Serin kalmaz değil mi?
Tabii bunun özelliği bu.
Bir de yazın karpuzla üzümle çok iyi gider.
Evet.
Üzümle beyaz peynir gider.
Öyle mi diyorsun dayıcım?
Tabii karpuzla beyaz peynir gider. Bunlar çok kıymetli. Hem de bunun ağzının tadı başka.
Ağzın tadı başka.
Bunu ekmekle yiyeceksin. Sıcak bir de ekmek lazım.
Sıcak bir de ekmekle yiyeceksin değil mi? Çayla sabah kahvaltıda.
Tabii. Benim soframda eksik olmaz. Her sabah.
Yiyor musun sen bundan? Alıyor mu?
Her sabah. Her sabah.
Ben de çok güzel ya.
Neyse.
Ben buradan geçen geldi yine bitti o.
Her sabah.
Arkadaşımızdan biz de alalım. Bir denemelik.
Geçenkinden ben de aldım. Çok lezzetli yani.
Dostumdan ben de alayım bir yarım kilo bir deneyim. Evet sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz. Belki 2 yıllık burada emek var. Bu şekilde çiğ sütten yapılıyormuş. Kendi kendine mayalanıyor. Daha sonrasında bunu bu şekilde deriye basıyorlar ve mağaralara kaldırıyorlar. Mağaradan sonra da soğuk hava deposuna geliyor. Orada ne kadar kalıyor soğuk hava deposunda?
Kaldığı kadar. Satılıp bitene kadar.
Talebe göre. Satış istendiği zaman soğuk hava deposundan buraya geliyor.
Aynen.
Evet, yaklaşık dedi.
Burada da buzdolabında korunuyor ama.
Burada da buzdolabında korunuyor.
Abi bak buzdolabı kocaman. 3 metre, 3,5 metre var.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, hizmette sınır yok. Arkadaşımız bu şekilde deriyi tamamen kazıyıp sonra satışa hazır hale getiriyor. Dostum bundan da biz bir deneyelim ya.
Tamam.
Bunu sen hallet. Ben buraya gelir alırım bundan.
Tamam, sen sonra gel.
Beklerim abi, gel.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Emeğine sağlık dostum, kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Bereketli işler, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne var ne yok abi, ne?
Evet sevgili arkadaşlar. Hayvancılık ve Doğa TV'den herkese hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.